Bizler Das Kapital faizli bankacılık şirketleri olarak şu kutuda gördüğünüz şeye çok önem veriyoruz. O kadar önem veriyoruz ki parayı, pulu unuttuk. Gerçekten bazen bunu düşünmekten işimi yapamıyorum. Bazen uykularım kaçıyor. Uyurken bir anda yataktan fırlıyorum. Diyorum ki ya bu ne kadar güzel bir şey. Ne kadar önemli bir şey. Buna bizim yardımcı olmamız lazım. Yardım etmemiz lazım diyorum. Ve ne yapayım ne edeyim derken hemen şirketimizin perde arkasındaki başkanı olan Soros Rockefeller abiyi arıyorum. Soros abi diyorum ki ben ona ilk adıyla konuşurum. Çünkü ben de normal bir insanım. Sizin gibiyim ben de. Zaten yüzümdeki gülümsemeden belli olmuyor mu? Hani normal insanlar da böyle gülümsüyormuş. Ben öğrendim. Ben de normal bir insan olduğum için Soros abi diyorum. Ne yapalım? Ben bu şeyi çok düşünüyorum diyorum. Ben de sizlerden biri olduğum için çok bu tür şeylere önem veren birisiyim yani. O da diyor ki hemen özel jetine atla gel buraya bir toplantı yapalım. Ki zaten biz yönetim kurulu toplantılarında ne konuşuyoruz sanıyorsunuz? Namussuzum, şerefsizim, para pul hiç umurumuzda değil gerçekten. Para pul hiç umurumuzda değil. Umurumuzda olan bu. Das Kapital faizli bankacılık şirketleri olarak tek amacımız bunu sevmek ve korumak. O yüzden de size bir müjde vermek istiyorum. Das Kapital faizli bankacılık şirketlerine her para yatırdığınızda yatırdığınız paranın %0.1'i kadar kendi açmış olduğumuz Bunları Sevme ve Koruma Derneği'ne bağış yapacağız. Evet, sizler de bunu seviyorsanız eğer artık bunlara destek olabilirsiniz. Nasıl olabilirsiniz? Paranızı bize yatırarak. Paranızı bize yatırdığınız zaman buna destek olmuş oluyorsunuz. Çünkü bu çok güzel bir şey. Bu harika bir şey. Hadi gelin siz de paranızı bize yatırın. Eğer bunu ya biz böyle kapitalizm, bankacılık hiç umurumuzda değil. Ve bildiğiniz gibi bazı şahıslar bizim bu kampanyamıza karşı çıkıyorlar. Bizim bu kampanyamıza tepki gösteriyorlar. İşte onlar bunun düşmanları. Bunun düşmanları olduğu için buna tepki gösteriyorlar. Bunu biraz sevmişiz, biraz övmüşüz. Çok mu? Demek ki siz bunlar yok olsun istiyorsunuz, öyle mi? Demek ki siz bu fobiksiniz. Siz bu fobiksiniz. Ancak Das Kapital faizli bankacılık sistemleri sizin gibi fobiklere karşı bile bunu koruyacak ve savunacak. Das Kapital faizli bankacılık sistemleri bunun gururlu ve onurlu sponsoru olacak.